Evet, merhabalar. Kip kalıplarının ikinci kısmına bakıyoruz birlikte. Burada would'a bakacağız. Would diğerlerine göre birkaç farklı kullanımı olduğu için hemen ilk başta çevirisi olarak aklımıza yatmayabilir. Ama farklı kullanımlarına dikkatli bir şekilde bakarsak hiç de zor olmadığını göreceksiniz. Şimdi would'un en çok, en sık kullanılan karşılığı varsayımlar. Yani şöyle yapardım, böyle yapardım, senin yerinde olsaydım böyle yapardım, bu iş bana gelse böyle yapardım gibi düşünerek düşünce sonucu ortaya çıkan varsayımlarda would'u tercih edebilirsiniz. Mesela şu kadar param olsaydı I would buy a car. Araba alırdım. I wouldn't lie. Ben senin yerinde olsam yalan söylemezdim. I wouldn't lie. Bu benim için doğru olmazdı. Bakın, yapardım çevirisini karşılayan yapı. Veya would you accept? Kabul eder miydin böyle bir şey olsa? Would you accept? Düşünüyorsun ve düşünüp bana bir cevap veriyorsun. Would you accept? Kabul eder miydin? I wouldn't lie. Düşünüyorum da yalan söylemezdim ya senin yerinde olsaydım. I would buy a car. Herhalde araba alırdım. Ev alırdım. I would. Yapardım anlamında D olarak da kısaltılabilir. Şimdi en sık kullanılan bu varsayım anlamının dışında, bunu bol örneklerle yapacağız bir sonraki videoda. Bunun dışında başka ne kullanımları var bakalım. Şimdi would will'in past'ı olduğu için isteklerde, ricalarda kibarlık getirerek kullanılabilir. Mesela do you want, ister misin demek. Bu samimi bir ifade. Yani arkadaşınıza, yakınınıza söyleyebilirsiniz. Ama bir restorana gittiğinizde veya daha resmi bir ortamda bulunduğunuzda do you want'tan ziyade göreceğiniz cümle would you like. Bunun çevirisi de ister miydiniz? Like, hoşunuza gider miydi? İster miydiniz diye çevirebiliriz. Çünkü Türkçedeki karşılığı bu. Do you want, ister misin? Would you like, ister miydiniz? Buradaki would'un geçmişte bir alakası yok. Dediğimiz gibi işe biraz daha resmiyet, biraz daha kibarlık katıyor. Would you like, ister miydiniz? To ile beraber fiille devam ediyoruz. Zaten detaylı olarak görmüştük. Will you come? Gelir misin? Will'in bir kullanımı da isteklerde, ricalarda kullanılıyordu. Will you come? Bunu da biraz daha resmileştirirsek, bunu da biraz daha kibarlaştırırsak will you yerine would you come? Gelir miydiniz? Would you sit? Oturur muydunuz? Şöyle buyurun anlamında would you diyebilirsiniz. Bunlar bakın istek ve rica anlamında kullanımları. Would you like, ister miydiniz? Would you come, gelir miydiniz? Do you mind kalıbımızda var. Mind, umursar mıydınız? Sakıncası olur muydu? Nokta nokta olsa olur mu anlamında karşı taraftan herhangi bir itiraz var mı? Onu öğrenmek için kullanıyorsunuz. Bunun da biraz daha kibar hali. Do you mind, sakıncası olur mu? Would you mind, sakıncası olur muydu? Gördüğünüz gibi sadece buradaki Türkçedeki dediği gibi will'in geçmişi olan would burada hiçbir geçmişlik katmıyor. Sadece kibarlık katıyor, resmiyet katıyor. Would you mind? Sizin için sakıncası olur muydu?
Do you mind sakıncası olur mu? Would you mind sakıncası olur muydu? Bu kadar. İsteklerde görebilirsiniz. Would you like, would you come veya would you mind gibi. Şimdi bakalım başka ne kullanımları var. Geçmişte yapardım. Eskiden devam etmiş bir süre veya birkaç kez tekrarlanmış durumlar için. Mesela çocukluğunuzdan bahsediyorsunuz. Bunun used to diye kullanımı da var, would diye kullanımı da var. Bir tek fark var aralarında. Used to durumlar için de kullanılır. Mesela ben I used to be, eskiden neydim? Ben eskiden bir işte doktordum. I used to be. Bu tür durumlarda kullanmıyoruz. Hareket olması lazım. Would, will, yani gelecek zaman bir fiil olması lazım işin içinde. We would play together. O kim ya? O benim çocukluk arkadaşım. Biz birlikte oynardık. We would play together. Used to kullanabiliriz. Would kullanabiliriz. Aynı anlamda. I would help her. O eskiden ben ona çok yardım ederdim. Geçmişte kalmış, devam etmeyen durumlar. I would help her. Yardım ederdim ben hep ona. They would come here. Buraya gelirlerdi. Her gün gelirlerdi. Oynarlardı. Bakın tekrar söylüyorum. Durum fiilleriyle kullanmıyoruz bu mantıkla. Sadece hareket, oynamak, yardım etmek, gelmek, gitmek, konuşmak, bunlarla kullanıyoruz. Be ile işte olmakla kullanmayız ya da işte live yaşamakla kullanmayız. Böyle hareket, action verb'lerle beraber kullanıyoruz. Eskiden yapardım, artık yapmıyorum. Bakın yine Türkçesinde ardım erdim yapısı var. Yapardım. Hayalde de vardı ya. Gelir miydiniz? Orada da var aynı çeviri. İşte senin yerinde olsam ben imzalardım. Orada da aynı çeviri var. İşte birlikte oynardık. Orada da aynı çeviri var. Yani mantığı aynı. Devam ediyoruz. Bir de şöyle bir kullanım var. Şimdi will ile kurulmuş bir cümlenin adam size diyor ki I will yapacağım. Siz bu cümleyi daha sonra başkasına söylüyorsunuz ama aradan zaman geçmiş oluyor. Yani bu will geçmişte kalıyor. İngiliz Türkçe'de biz geleceğim dedi diyoruz. Ama İngilizce'de gelecekmiş anlamında o aktarım cümlesinde will'i would'la söylerler. Şimdi bakalım. Yani orada yine biz will gibi çevireceğiz. Will gibi düşüneceğiz. Şimdi Jack diyor ki I will come. Geleceğim diyor. Sabah bunu söylüyor. Akşam oluyor. Partiye gidiyoruz. Jack ne oldu soruyorlar. Jack ne oldu? Geleceğim demişti. He said he would come. Cümleyi geçmişe taşıdığınız için adamın will cümlesini aktarırken would'la söylüyoruz. Gelecekmiş. Gelecekti. He said he would come. Yani biz Türkçe'de yine onu gelecek diye çevirebiliriz ama İngilizce'de diyor ki said'le olayı geçmişe taşıdıysan onun yerine onunla cümlede will'i kullanmazsın, would olarak aktarırsın. Bir tane daha örnek bakalım. Çocukken ne diyorsunuz? I will be a doctor. Ben bir doktor olacağım. Büyüdüğünüzde de I thought, düşünmüştüm ki, sanırdım ki I would be a doctor. Doktor olurum sanmıştım. Doktor olurum diye düşünüyordum.
I thought. Bakın, think'in geçmişi, yani geçmişe ait will'li cümleyi geleceğe taşırken doktor olacağımı düşünmüştüm. Biz Türkçe'de ecek acak diyoruz yine. Ama İngilizce'de will'i would'la söylüyorlar bu tür bir cümlede. I thought'la cümleyi geçmişe taşıdığınız an artık o cümlede will değil would kullanıyorsunuz. Anlam yine o şekilde. I thought I would be a doctor. Detaylı örneklerini bir sonraki videoda zaten göreceğiz. Bir tane daha bakalım. Oyundan önce, before the game. Ne diyorum mesela, tahminde bulun. They will win. Onlar kazanacaklar. Onlar çok daha güçlü ya da ben o takımı tutuyorum. They will win. Kazanacaklar. Oyundan sonra kazandılar. Ben de ne diyorum? I knew, biliyordum. Tahmin etmiştim. I knew they would win. Kazanacaklarını. I knew they would win. Kazanacaklarını biliyordum. I knew you would. Yapacağını biliyordum. Gibi. Şimdi tekrar bakıyoruz. Said dedim. Dedi ki, I thought, düşündüm ki, düşünmüştüm ki, I knew, biliyordum gibi cümleler geçmişle beraber başladığında will yerine would kullanırlar. Biz yine çevirirken I knew, biliyordum, they would win, onların kazanacağını diye Türkçe'de çevirebiliriz. Ama bu tür cümlelerde gördüğünüz would, win'in, geçmişteki will'in geleceğe taşınmasından ibarettir. Bir başka kullanımına bakalım. Will ve would. Şimdi would'un bu kullanımını iyi bilmeniz için will'in kullanımı da iyi bilmeniz lazım. Will sadece gelecek zaman değildi. Başka kullanımları da vardı. Mesela I will help you, istek, gönüllülük anlamında ben sana yardım ederim. Türkçedeki edeceğim değil de ederim diye söylüyoruz ya. Onun da geçmişi would. Şimdi I would help you. Sana yardım ederdim ama bakın yine ileriye dönük söylüyorsunuz. Ama yardım ederdim derken would diye söylüyoruz. Şimdi ne diyorsunuz? Kim yapacak bu işi? Ben sana yardım ederim. Kim bana yardım edecek? I will help you. Ben sana yardım ederim. Şimdi yardım ederim, ederdim ama bir işim var derken would'u kullanıyorlar. I would help you but, aslında ben sana yardım ederdi de böyle bir işim var. I would help you but, ederdim. Bakın yine çevresinde erdim ardım yapısı var. Şimdi I won't tell. Kimseye söylemem. Bakın isteksizlik, will aynı istek anlamının olumsuzu. I won't tell. Kimseye anlatmam, merak etme. Anlatmayacağım diye de çevirebilirsiniz. Anlatmam diye de çevirebilirsiniz. Bunu yine will ile veriyoruz. I won't tell. Şimdi anlatmazdım ama I wouldn't tell. Normalde kimseye anlatmazdım ama I wouldn't tell but I wouldn't tell you. Sana anlatmazdım ama böyle böyle mecbur kaldım. Artık yoksa iş sıkıntı olacaktı. I wouldn't tell. Anlatmazdım ama gibi will'in istek anlamlarının ileriye dönük olumsuzlarında da böyle kullanıyoruz. I would help. Yardımcı olurdum ama I wouldn't tell. Anlatmazdım ama mecbur kaldım. Şimdi will'in bir anlamı da isteksizlik, yani reddetme anlamı var. Mesela she won't listen to me. Bu cümle beni dinlemeyecek değil. Bu cümle genellikle hangi anlama gelir? Beni dinlemek istemiyor. Beni dinlemeyi reddediyor. Söylüyorum yapma diyorum, dinlemiyor beni bir türlü. She won't listen to me. Dinlemiyor beni.
Bunu geçmişe atarken beni dinlemek istemedi. Ben onu uyardım ama she wouldn't listen to me. Beni dinlemek istemedi. She wouldn't. İsteksizlik. Bakın. She wouldn't listen to me. Reddetti. Beni dinlemeyi reddetti. Veya cansız nesneler için de reddetme var. Yani reddetme bir türlü olmuyor anlamında. Tabii ki onlar canlı değil, reddedemez ama hani bir türlü olmuyor. The car won't start. Allah Allah, basıyorum marşa, araba çalışmıyor. The car won't start. Bunun geçmişi de gittiniz işe, geç kaldınız. Patron diyor ki niye geç kaldın? Bir türlü araba çalışmadı. Çalışmayı reddetti. The car wouldn't start. Ne yaptıysam çalışmadı. The car wouldn't start. Kapı açılmadı. The door wouldn't open. Ne kadar da zorladıysam kapı açılmadı gibi cansız nesnelerle de kullanabiliriz. Burada da isteksizlik. Tekrar söylüyoruz. Will'in iki kullanımını burada devreye sokuyoruz. Gelecek zamanın dışında bir ben sana yardım ederim, gönüllülük. Yardım ederdim ama I would help you. Ya da kimseye anlatmam. Bu benim isteğim, iradem. I wouldn't tell, anlatmazdım ama, normalde anlatmazdım ama derken de would'u kullanıyoruz. Veya refuse, reddetme, istememe. She won't listen to me. Beni dinlemiyor. She wouldn't listen to me. Beni dinlemek istemedi. The car won't start. Araba çalışmıyor. The car wouldn't start. Araba bir türlü çalışmadı anlamında kullanıyorlar. Dediğim gibi en çok kullanım yine varsayımda. Diğerleri de alternatif kullanımları. Bunlara birkaç kez baktığınızda gördüğünüz would'ların bunlardan birine denk geldiğini göreceksiniz. Tabii ki %1 istisna her zaman söz konusu olabilir. Umarım kafanızda netleştirmiştir. Teşekkürler.